Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşlerim, bizler bir önceki taç hadis dersimizde bu kısımda kalmıştık. İnşallah bugünkü dersimizde de buradan itibaren okuyacağız. Bu başlık ki libasül hürreti, hürrün, hür kimsenin e, giysisi fisalatin namaz içerisinde hür kadının giysisi hakkındadır. Suilet Ümmü Selemete radıyallahu anha, Ümmü Selemet Allah ondan razı olsun, e, Ümmü Seleme'ye soruldu. Mâze tusalli fil mer'etu mines siyabi? Yani hangi elbise içerisinde kadın namaz kılar? Mâze hangi, tusalli kılar, fihi içerisinde el mer'etu kadın mines siyabi elbiseden. Yani elbiseden hangisi içerisinde kadın namaz kılar? Fekalet söyledi ki tusalli kılar fil himari baş örtüsü, bir de veddir'i veddir'i sabiği uzun elbise. Uzun elbise, uzun ve bol elbise. Ellezî o uzun elbise ki yugayyibu gizliyor zuhure kademeyha ayağın üst kısmını. Ayağın üst kısmını gizleyen, kapatan yani e, uzun elbise içerisinde bir de başörtüsü içerisinde kadın namaz kılar. Ve kalet ve söyledi, devam etti. Seeltun Nebi sallallahu aleyhi Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem Nebi sallallahu aleyhi ve selleme sordum. Etusallil mer'etu kadın kılabilir mi? Fi dir'in ve himarin. Dir yani o uzun elbise içerisinde ve himarin bir de başörtüsü içerisinde namaz kılabilir mi? Leyse aleyha izarun. Leyse yoktur aleyha üzerinde izarun. İzar da yoktur. Yani üzerinde bu belden aşağı giyilen o peştemal şeklinde olan giysi yokken, izarı yokken yani eteği yokken diyebiliriz. O uzun elbise içerisinde bir de başörtüsüyle namaz kılabilir mi? Kale söyledi ki iza o zaman ki kâne olursa dir'u o uzun elbise olursa sabigan uzun ve bol yugatti zuhure kademeyha ayağının üzerini de örtüyorsa, yugatti örtüyorsa zuhure kademeyha ayağının üst kısmında örten uzun ve bol bir e, uzun elbise olursa e, bunun içerisinde namaz kılmak caizdir söyledi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ravahuma Ebu Davud, her iki hadisinde ravisi Ebu Davud'dur. An Aişete, Hazreti Ayşe radıyallahu anh'dan Anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem söyledi ki La yekbelullahu, Allahu Teala kabul etmez salatel haidin, hayız gören kız çocuğunun namazını Allahu Teala kabul etmez illa bir himarin, yani hayız gören kadın daha doğrusu. Hayız gören kadının namazını kabul etmez illa bir himarin, ancak başörtüsüyle. Şimdi bu ne demek? Buraya çok dikkat edin. Burada haidindeki kasıt yani hayızlı kadın değil.
Yani hayız gören, yani buluğa gelmiş olan, buluğ yaşında olan bir kadın, bir kadın e, başörtüsü bir şekilde namaz kılabilir mi? Hayır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki la yakbarullahu salatel haidin. Yani hayız görecek yaşta olan kadının namazını Allahu Teala kabul etmez. İlla bi himarin, ancak ve ancak başörtüsüyle kabul eder. Ravahu Ebu Davud ve Tirmizi. Bir diğeri tecuzus salatu, namaz caizdir fi na'lit dairi. Yani temiz ayakkabı içerisinde namaz kılmak caizdir. Su ile soruldu Enes'un, Enes radıyallahu anhu, Allah ondan razı olsun. Enes radıyallahu anhu'ya soruldu. Ekânen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Nebi, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem idi mi? Yusalli kılar mıydı? Fi aleyhi, her iki ayakkabısı içerisinde kılar mıydı? Kale söyledik, yani namaz kılar mıydı? Yusalli namaz kılar mıydı? Fi aleyhi, her iki ayakkabısı içerisinde. Kale söyledi, naam, evet. Yani ayakkabı temiz olursa ayakkabı içerisinde de namaz kılınabilir. Ravahu hamse illa Ebu Davud. Şimdi burada da namazda konuşmayı terk etme ve çok fiil yapmayı terk etme hususunda bir kısım. Diyor ki an Zeyd ibn Erkam radıyallahu anhu, Zeyd ibn Erkam Allah ondan razı olsun söyledi ki kale söyledi. Kunna biz netekellemu konuşuyorduk fi salati, biz namazda konuşuyorduk. Yükellimur raculu, kişi konuşurdu sahibehu arkadaşıyla ve huve o da ile cembi yanındaydı fi salati namaz içerisindeydi. Yani o arkadaşı yanında namaz içerisindeyken kişi arkadaşıyla konuşurdu ve biz namazda konuşurduk diyor. Hatta ta ki nezelet indi, işte şu ayet indi ve kumu lillahi kanitin. Kumu durun, lillahi Allah için, yani Allah'ın huzurunda durun, kanitin yani gönülden bağlılıkla, saygı ile, sekinetle, saygı ile, sekinetle, gönülden bağlılıkla Allah için durun ayeti indi. Fe umirne ve biz emredildik biz sukuti sessizlikle ve nuhine ve nehyedildik anil kelami konuşmaktan da böylelikle nehyedildik. Yani İslam'ın ilk zamanlarında e, namaz içerisinde konuşuyorlarmış. E, yani bazı sorulara cevap verebiliyorlarmış, bir şey sorabiliyorlarmış ve vesaire. Ama bu ayetin inmesiyle bu durum nehyedilmiş. Ve zaten biraz sonra geleceği üzere Peygamber Efendimiz de bu durumu kendi ağzından da işiteceğiz. Ravahu Hamse. An Abdillah radıyallahu anhu, Allah ondan razı olsun, kâle söyledi. Kunna biz nusallimu alen nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Biz Nebi sallallahu aleyhi ve selleme selam veriyorduk. Ve o da fissalati namaz içerisindeydi. Yani namaz içerisindeyken biz Nebi sallallahu aleyhi ve selleme selam veriyorduk. Feyeruddu aleyna. O da selamı üzerimize geri çeviriyordu. Feyeruddu yani selamı geri veriyordu, geri çeviriyordu. Yani aleykümselam diyordu aleyna üzerimize.
Felemma ne zaman ki raca'na biz döndük min indi Necaşi, Necaşi'nin yanından döndük. Şimdi bu Müslümanlar henüz Necaşi'nin yanına hicret etmeden önce. Yani bir grup Müslüman hicret etmiş. Diyor ki biz hicret ettikten sonra Necaşi'nin yanından döndüğümüzde sellemne aleyhi, onun üzerine selam verdik. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üzerine selam verdik. Felem yerudde aleyna, bizim üzerimize selamı geri çevirmedi. Yani aleyküm selam söylemedi. Fekulne biz de söyledik ki ya Resulallah kunna biz idik nusellimu selamlıyorduk aleyke senin üzerine selam veriyorduk. Feteruddu aleyna ve sen de o selamı bize geri çeviriyordun. Aleyküm selam diyordun. Fekale Resulullah söyledi ki işte bakın Resulullah'ın şu sözüyle de bu e, durum nehyedilmiştir. Yani daha önceden namazda selam verebiliyorlardı, konuşabiliyorlardı. İnne fissalati muhakkak ki namazda vardır, şuğlen meşguliyet vardır. Yani namazda Allah'a ibadetle meşguliyet vardır. Ravahu Şeyhan ve li Müslim ve Ebi Davud ve Ahmet. İnne hâzî salate ve bu kaynaklarda şu ibare de var. Müslim'de, Ebu Davud'da ve Ahmet'te. İnne hâzî salate muhakkak ki bu namaz la yesluhu elverişli değildir fiyahunda şeyun bir şey min kelamin nasi insan kelamından bir şey elverişli değildir. İnnemâ huve ancak ve ancak o tesbihu tesbihtir ve tekbiru tekbirdir ve kıraatul Kur'ani ve Kur'an okumaktır. Yani insan kelamından bir şey o namazda salahiyetli, elverişli değildir. Evvel kemakale veya buna benzer bir söz söyledi. Bu Kur'an okuma e, kısmın ile ilgili. An Muaykibin, Hazreti Muaykib radıyallahu anhu, Allah ondan razı olsun. Kale söyledi ki Zekeren Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem zikretti. El mesha fil mescidi, mescitte silme hususunda zikretti. Neyi yani? Yanil hasa, yani çakıl taşlarını. Çakıl taşlarını mescitte silme hususunda zikretti. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kale söyledi. Yani mesela diyelim kişi namaz kıldığı vakit e, secde edeceği yerde, namaz kılacağı yerde çakıl taşları varsa bunu silebilir mi eliyle? Kale söyledi ki in eğer kunte ise labudde kaçınılmazsa failen bunu yapmaktan kaçınılmazsa fevahiden bir kere de yapar. Yani diyelim kişinin tam secde ettiği yerde sivri taşlar vardır. Secde ettiği vakit anına batabilir, kendini yaralayabilir. Namaz içerisinde böyle bir, bir kere onu silebilir. Diyor ki tekrar alıyorum. İn kunte ise labudde kaçınılmazsa failen bunu yapmaktan fevahiden tek bir silişte siler. Ve li ashabis sunen, sünen ashabından rivayet ediliyor. İza o zaman ki kâme ahadukum, Resulullah diyor ki İza kâme ahadukum sizden biri kalktığı vakit ila İzâ kâme ahadukum, sizden biri kalktığı vakit, ile salati, namaza kalktığı vakit, fe inner rahmete, muhakkak ki rahmet tuvacihuhu, ona yönelir. Rahmet ona yönelir. Bu yüzden felâ yemsahil hase, çakıl taşlarını silmeyin. Yani burada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem söylemek istediği şu. Hani boş yere eğer rahatsız etmiyorsa önünüzde çakıl taşları bulunduğunda bunları silmeyin. Yani e, boş iş yapmayın manasında. Zira fe inner rahmete, rahmet tuvacihuhu, kişi namazdayken kişiye rahmet yönelir. Şimdi bu bir üst kısımda ise diyelim rahatsız ediyorsa Resulullah söyledi ki in eğer kunteyse labudde, kaçınılmazsa failen, bunu yapmaktan kaçınılmazsa fevahideten, tek bir seferde kişi onları silebilir. Ve böylelikle kardeşler el-babur rabi'u, dördüncü baba gelmiş olduk. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın inşallah.